Merhaba dostlar, gördüğünüz gibi ben Abdu Abdurrahman Öztürk üstadımız e, bizden challenge istedi. Tek takılarak pompalı ile birinci ol, elli T L donate demiş. Yani e, pompalı ile takılırız. Tek de takılırız ama e, tek başımıza win gelir mi? Birlikte izleyip göreceğiz. İyi seyirler. Güzel bir maç çıkartalım inşallah. At, atla atla atladı abi, atladı. Salam havacılara dönsene kardeşim. Orası biraz geç kaldık biz oraya. Abi siz gidin de ben şurada bir pompalı challenge yapıp hemen yanınıza geliyorum. Yusuf sana çok kinli kardeşim, dikkat et bak. Hadi oğlum bir pompalı ne olur.
Kadir abi senin yanına bayağı adam atladı.
Daha iyi.
Geliyorum tabii.
Ya pink var ya. Lan oyun lan. Lan açıl.
Karşıya geldim de gelemem ki abi.
Lan oğlum. Lan nerede bu adam? Ya. Ya yapma be. Ya al. Ha?
Oyunda bir sıkıntı var değil mi?
Ya oynayamıyoruz, adam karşımda. Adamın. Hah. Lan ne şırıngası? Lan dur. Lan. Hadi kurban olayım ya. Vurma vurma. Vurma vurma.
Adam arabayla kaçtı.
Bir kişi daha var, vurma. Vurmayın şunu. Lan adamı vuramıyorum.
İki kişi.
Vallahi billahi yazık ya.
A W P kim aldı ya bir de?
Adam ilk defa bir şey yaptı. Vallahi ben pişman olmuştur ya. Ben olsam pişman olmuşumdur. Challenge yaptı adam. Vallahi ben pişman oldum. Ben ama rush atmam lazım.
Hem rush atmam lazım. Ha şurada drop var. Adam vardır muhtemelen. Hadi bu ne olur adam olsun şurada ya. Oyun ne olur düzel hadi. Göreyim seni be. Lan boşuna geldik ya. Kimse yokmuş. Arkandayım arkandayım. Nereye bak? Lan Serhat abiymiş. Lan Serhat abiymiş.
Bıçak at, bıçak at, bıçak at.
Yok pompalıyla vurdum. <laughs> iki metre öteye gitti.
Ay.
Ramazan abi. Abiden ses çıkmıyor.
Efendim abi?
Abi neyin var?
Bir şeyim yok.
Konuşmuyorsun.
Korkuyorum. Emocan'a sorun canım sıkıldı ya. Boşu boşuna öldü adam ya.
Allah Allah. Adam yok.
Üç kişi var burada.
Öldü abi.
Vallahi mı diyorsun? Çıktı değil mi?
Nerede?
Ben Abdü çıktı değil mi? Abdurrahman Öztürk.
Öldüm ben. Allah rahmet eylesin.
Ya sabır ya subhanallah.
Oy. Oy. Bana bulursanız bir iki paket pompalı alabilir misiniz? Adam var mı?
Kişi var abi.
Tamam bekle kardeşim geliyorum.
İki badili.
Az dayan. Sıkma bir zahmet. Var mı başka Yusuf? Lan.
Arkadaşlar hücum edin buraya, hücum edin, hücum. Çınar bana gelsene, burada çok var.
Hepsi tamam.
Çınar.
Hepsi tamam.
Abi.
Ama bana gelmeniz lazım.
O da tamam.
La.
Uy. Kaldırdın mı Yusuf'u?
Kardeş boş ver sesi, kaldır kaldır.
Kaldır kaldır, kimse yok, kaldır. Yusuf arabayı bıraktım sana. Eyvah.
Anam.
Atla arabaya, atla arabaya. Boşuna zaman kaybı sis var ya.
Ya loot yapıyoruz bir de iki saat ya.
Bir şey diyeyim mi? Ben yaptı vallahi şey yap dedin sekiz kilo aldık. <laughs> Pompalı fenaymış lan Yusuf. Araba nerede? Arabayı getir Çınar.
Burada abi. Badili.
Lan arabayı ne yaptın? Getir sal bana. Eyvallah.
Şu badili abi.
Elleme.
Evet.
Lan nerede adam?
Ramazan abi nerede?
Tren garı.
Abi senin yerin güzel. Petrol mü? Alan petrol abi, karşıya geçmen lazım. Çınar sıkma, bekle.
Seri katil.
Eyvallah abi.
Size. Oy!
Lan niye sıkmıyor?
Sabit kalma, sağından yiyorsun. Sabit kalma.
Dur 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 dur.
Size.
Lan kaldı. Ya.
Abi size geriye bakayım. Gelsene abi. Anne abi.
Aga be. Çınar kusura bakma.
Yüksek abi. Anne abi gelebiliyorsun.
Ramazan abi yetişebilir misin Çınar'a?
Allah gidelim.
Helal be. Lan.
Seri katil.
Çabuk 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 çabuk.
Abi on bir turnuva yaptı sana.
Lan zırh basmamış.
Ya.
Aga.